Selam arkadaşlar. Bugün bir saniye içeri geçeceğim. Evet arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Delta nasıl indirilir ve Delta'nın key'i nasıl yapılır? İlk önce onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar tablet, telefon hiç fark etmez. Hemen giriyoruz Google'a. Buradan direkt buraya Delta Roblox diyoruz. Buradan aşağı kaldırıp burada var. Delta Extra Official File. Buna basıyoruz. Buradan Android'i seçiyoruz. Aşağı kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Buradan Download'da indirmeye basıyoruz. Kapata basıyoruz. Gelen şeye. Ücretsiz indire basıyoruz. Reklam yapacak. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan aşağı kaydırıyoruz ve buradan indire basıyoruz. Ücretsiz indiri tekrardan video atacak. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. İndire basıyoruz ve buradan geldi. Bakın. İndiriyor. Delta. Bunu indirip hemen geliyorum. Bunu bekleyeceğim. Ve indirdik arkadaşlar. Hemen aç'a tıklıyoruz. Buradan indiriliyor yazıyor. Buradan yükleye basıyoruz. Ve birazcık bekleyip yükleniyor. Evet, yüklendi. Bu arada arkadaşlar en iyi VPN'i göstereceğim ben size. Süper VPN. En iyi VPN'imiz budur. Bu VPN bayağı bir güvenilir bir VPN'dir. Söyleyeyim onu. Bunu kullanın. Yok Proton'muş. Yok Proton'muş. Onları kullanmayın arkadaşlar. Bu daha iyi. Kardeşim kapan. Buradan Connected'a basıyoruz. Ve şuraya geldi bakın. Tam geldi. Direkt geldi şu üstünde direkt. Sonra buradan geri basıyoruz. Bunu kapatmıyoruz arkadaşlar. Bunu kapatırsanız gidiyor bu. Direkt Roblox'umuza giriyoruz. İzin vere basıyoruz. Burada bir uygulama var. Dosyaları falan diyoruz. Buradan hesap oluştur. Sallamasyon bir hesap. Adını kullanacağım. Başka değil ya. Tamam lan.
Hemen bir saniye. Hemen geliyorum. Ve buradan bittiye basıyoruz. Ve kaydet diyoruz. Ve hesabımıza girmiş bulunmaktayız. Şimdi Roblox'umuza giriyoruz. Brookhaven'a yani. İstediğiniz bir oyuna girebilirsiniz. En iyi çalışan Brookhaven'dır arkadaşlar, söyleyeyim. İnsanları trolleyebilirsiniz çok iyi. Kartoluğumun videosunu çok sevmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok izlemişsiniz. Beğeni atmışsınız. 100, 131 abone olmuşuz. <laughs> Birazcık değişik ama olsun. Hemen bekliyoruz. Kendisi geliyor. Evet, geldi. Buradan Retrieve Key diyoruz. Sonra buradan kendisi zaten gidiyor. Biri tamamlandı falan diyor. Arkadaşlar, bunu yapmak istemiyorsunuz. Yani şöyle yapmak istemiyorsunuz. Şöyle geri gel. Burayı hiç yapmak istemiyorsanız bunu WhatsApp'ta bir arkadaşınızı attıktan sonra bilgisayardan geçiyorsunuz. Kendi hesabınızın olması gerekiyor. Oradan direkt basıp yani bilgisayar şeklinde giriyor. Sonra hepsini yapamadan yarısını atıyorsunuz buraya. Buradan direkt copy the link diyorsunuz. Sonra kopyalıyorsunuz. Panoya geliyor. Roblox'a girip key'i yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Hemen yapıp geliyorum ben key'i. Pardon arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, hemen yaptım key'imi. Bayağı bir uzun sürdü hemen dediğim. Azıcık uzun sürdü yani. Hemen yaptık. Şimdi girdik Brookhaven'ımıza. Bir saniye. Artık gel. Ha. Buradan direkt yapıştırıyorum. Evet, geldi. Buradan Fly 3 yazıyoruz. Yukarı kaydırıyoruz. Eğer o olmazsa Fly 2 yazın. Eğer o da olmazsa Invisible de geliyoruz. Buradan Fly. Uçuyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada geliyoruz arkadaşlar tekrardan. Cartola Hub. Corn Hub, Morn Hub diyor. Eğer böyle yazarsak Cartola yazın. Sadece bu. Buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar şuna tıklayacaksınız. Buna. En sonki videomda göstermemişim. Buna tıklayacaksınız. Buna da tıklayabilirsiniz. Bunların ikisine tıklayabilirsiniz. Öbürlerine falan tıklamayın. Onlar yalan. Şunlar mesela şu, şu. Bunların sadece şunların ikisine tıklayın. Öbür videomu izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.